Herkese merhabalar. Yeni bir videoda daha sizlerleyim. Önceki videolarda insan zihniyetine, insanın doğaya bakış açısına veya zamanla değişen kültürümüze değinmiştim. Fakat bu sefer sizlere farklı bir başlıktan söz etmek istiyorum. Bugün internette gezerken bir haber başlığına denk geldim. Bu haber başlığında köpeği silahla yaralayan şahsın gazetecilere söylediği sözler benim çok dikkatimi çekti. Dikkatimi çeken şahsın ağzından çıkan cümleler değil. Dikkatimi çeken şey insanların günümüzde hayvanlara bakış açısını bu şahsın bir temsil olarak göstermesi. Bu sözler bu şahsın nasıl bir kültürde, nasıl bir eğitim şartları altında büyüdüğünü bizlere göstermekte. Ve bu şahıs sadece onlarca hatta milyonlarca insanın arasından bir örnek olarak gösterilebilir. Yani insanlar bu doğanın, bu tabiatın en akıllı varlıkları olarak kendimizi kabul ederiz. Fakat aynı zamanda bu akıl seviyesi bizlere ne kadar ahmak olduğumuzu da gösterir. Çünkü yaşadığımız doğayı, içinde barındığımız tabiatı kendimiz, kendi ellerimizle yok ediyoruz. Belki birçok insan için sokakta öldürülen bir hayvan, bir doğanın yok olması için küçük bir zerre tanesi kadar önem arz etmiyor olabilir. Fakat bu öldürülen hayvan sadece bir örnek. Sadece bir örnek değil, aynı zamanda da bir temsil. Değişen iklimlerin, yok olan doğanın ve nesli tükenen hayvanların bir temsilidir. Belki bu olaylar çerçevesinde insan rolünün çok az olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat küçük bir araştırma, nesli tükenen hayvanlar veya yok olan tabiatın içerisinde insan rolünün ne kadar büyük olduğunu gözler önüne sermektedir. Dediğim gibi tabiatın en akıllı varlığı olan insanlar aynı zamanda da en ahmak olan canlılardır. Çünkü sebebi ne olursa olsun bir din, bir inanç ya da bir kültür bir hayvana ya da bir doğaya zarar vermenin bir sebebi değildir. Bu kişisel bir vicdandır. Vicdan ise akıl gerektirir. Gelişen teknoloji, gelişen zaman karşısında biz insanlar belki de akıllaşıyoruz. Ya da gitgide insanlığımızı kaybederek kendi içerisinde büyüdüğümüz doğamızı kendi ellerimizle yok ediyoruz. Fakat şu unutulmamalıdır ki teknoloji ya da zaman ne kadar ilerlerse ilerlesin bu doğa yok olduğunda tüm insanlık yok olacaktır. Bizim başka yuvamız, başka evimiz ya da başka bir sığınacak mekanımız yoktur. Bu doğadan başka hiçbir şeyimiz yoktur. Bugün yok ettiğimiz hayvanlar yarın bizim karşımıza birer ölüm olarak çıkacaktır. Fakat bu sefer ölenler hayvanlar değil, insanlar olacaktır.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose.